Tek atıyorum lan. Haydi. Tarihin en iyi Maradona kartı. Oha! Tek attım. Vallahi tek attım. Rummenigge'den Maradona'ya. Maradona. Tanrı'nın eli Maradona geldi mi? Tanrı. Maradona aldı. Bir de Maradona. Bir çalım. Maradona. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bu arada bayram. Direkt hayırlı bayramlar olarak gireyim videoya. Büyüklerimin ellerine, küçüklerimin gözlerine öperim. Kurban bayramınız bütün İslam alemine de mübarek olsun.
Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Nice sağlıklı, mutlu birlikte bayramlara. Ve arkadaşlar bugün bayram bayram Konami bize Maradona, Xabi Alonso ve Pirlo göndermiş. Maradona özlediğimiz oyunculardan biri, en son Big Time'ı gelmişti. Ondan önce de bedava Maradona'lar gelmişti. Fakat O S Maradona uzun zamandır gelmeyen bir kart bizi coşturabilir. Hele de e, şu an hiç görmedim özelliklerini. Ama boşluk kollayansa şu an kalbim küt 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 atar arkadaşlar. Bugün Maradona'yı inceleyeceğiz. Diğerlerine bakacağız. Top açılımı gerekirse yapılır. Patara kütere vurulur kardeşim. Onun dışında bir iki minik güncelleme gelmiş. Ona da hızlı bir şekilde bakıyorum. Siz de ne yapıyorsunuz? Bayram özel hemen videoyu beğeniyorsunuz. Bayram harçlığı tadında. Ayrıyeten de bildiğiniz gibi pazar günü on takipçimin hesabına paket alacağım. Hala duymayanlar varsa videonun linkini belki koyar. O videoya gidip katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bana çıkmaz demeyin. Belki bu o şanslı adam sensin kardeşim. Online P V P sorunu varmış. İyi güzel bak. Şu cümleyi sevdim bak. Online P V P iyi suyu. Ne abi? Yani için şu an neyi yaptıkları hiç umurumda değil. Fakat online maçlarda sorunları görebiliyorlar. En azından düzeltebiliyorlar, tamam mı? Hiçbir önemi yok neyi yaptığının. Online maç sorunlarına odaklasınlar kardeşim. Bazı üyelerimize diyor şey gönderdik diyor. Bir şey ne gönderdik diyor lan? Ödül gönderdik diyor bu problemi yaşayan. Çünkü App Store'da inmiyordu bir süre. Ondan dolayı problem olduğu için bazılarına hediye gönderdik diyor. Burada bana ait bir hediye var mı Sayın Konami'ciğim? Ha el yok, bunlar giriş bonusuymuş. Tamam. Tümünü al diyelim kardeşim. Şöyle geldik, geri tuşuna basıyoruz efendim bir şekilde. Sözleşmeye tıkladık kardeşim. Özel oyuncu listesine tıkladık kardeşim. Buraya da baktık. Şimdi ne yapıyoruz? Bunların full hallerine bakıp geliyoruz. Oynat bakalım. Şöyle Maradona diyoruz. Allah'ım ne olur şu an şurada on numara yazsın. Vallahi on... Ana bu, bu kartı tam sakinim. Hangi kartı lan bunun? Lan bu kart olmalı. Bu kart ama bunda niye güçlendirici yok? Kanka varmış. Neyse güçlendiricisi görünmüyor. on numaraymış baba. Çiçek paket çiçek. yüz iki yüz üç diyor. yüz dörde çıkar. Bakın şu problem oldu. Benim en büyük derdim sol ayaklı bir O S'ydi. Griezmann aldım oraya. Tamam o da boşluk kollayan ama Griezmann çok yavaş kaldı. Ama Maradona var ya. Hız doksan bir, hızlanma doksan beş, denge çok güzel. Bitiricilik ıh. Ama top sürmesi, top kontrolü, top tutması inanılmaz. Baba çok güzel. Hızlı bir boşluk kullanan O S demek bu hayattaki en güzel şey demek. İlk aşkınızın size evet demesi gibi bir şey kardeşim. E, bu hissi çok az Goat bilir. Neyse ona da bak geçiyoruz. Pirlo reisimiz gelmiş. Pirlo geldiyse hocam Saygı duruşu diyoruz. Saçı uzun hali mi gelmiş lan? Yok, o gelmemiş. Bu nasıl Pirlo lan? Saçı dağınık. Pirlo saçı dağınık olmaz ya Pirlo'nun. Tamam, şu kartı defans orta saha orkestra şefi fulllediğimizde yüz üçe çıkıyor. Defansif özellikleri inanılmaz olarak gelmiş. Pas özellikleri de çok iyi. Oha, bu kadar defansif özelliği beklemiyordum gerçekten. Şaşırtıcı gelmiş lan. Oğlum ne oluyor lan? Konami ne yapıyorsun sen? Bir insanın hocam şut gücüne bir bakabilir miyim? Yanlış anlaşılması. seksen dokuz peki doksan yedi olabilirdi hocam. Ve buzdolabı gibi adeta
Nasıl bu kadar soğukkanlı Xabi Alonso? Buzdolabı gibi.
geldik hocam. Hangi kartıydı bu kardeşimin tam olarak? Sola bakan kartı şu olabilir mi? Evet, bu, teşekkürler. En üst seviye bu da orkestra. Lan oğlum lan kaybolma gel. Bu da orkestra şefi gelmiş. yüz iki. Defans özellikleri çok iyi. Paslar inanılmaz. Orkestra şefi bir defans orta bizi geçirmeye çalışan bir Konami reisim gelmiş ama olmasa da olur mu? Yo, olsa da güzel olur, bilemiyorum. Çift dosya yapabilirim lan var ya. Pirlo, Vieira, Xabi Alonso gibi tatlış bir organizasyon olabilir. Ama onun dışında çiçek edition bir Maradona var. Top açılır mı? Açılır kardeşim. Tek atıyorum lan. Haydi. Tarihin en iyi Maradona kartı. Hocam geldi mi lan? Tarihin en iyisi var. Oha, sarı yanıyor. Sarı yanıyor içi. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Hocam kim geliyor? Oha! Tek attım. Vallahi tek attım. İnanılmaz. Oğlum çok iyi. <laughs> Allah sevdiği kuluymuşum. Vallahi billahi tek attım. Oğlum bu ne şans. Bu ne şans. Oğlum Allah bereket versin lan. Vallahi billahi çiçek gibi oldu, çiçek. O kadar mutluyum ki şu an. Teşekkür ederim Pirlo ve Xabi Alonso'cum. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Ben orkestra şefi dost sevmem. İstediğimi aldım. Konami övdüm ki yalandan istediğimi versin diye arkadaşlar. Öyle yalan dolan bol bizde. Hemen alınma sırası ve tarihin en iyisi Maradona'sı geliyor. Fulluyoruz kardeşim. Öyle dokuz on. Oha, on iki tane bastık oğlum. Kaç oluyor bu Maradona? Aynı oluyor, ne oluyor? Hocam kendimize gelelim. Şöyle geldik hocam Maradona. Şuraya da tıkladık, oyuncu ilerlemesi dedik karşı. Otomatik de at. doksan dokuzluk bir Maradona. Onayladık. yüz oldu. yüz dört mü? Ha, what the fuck are you doing lan? Hocam yüz. Bir tane O S'yi gönderelim. Burada göndermem gereken bir O S. Nereye kaydı lan Maradona? Gelsene oğlum. Hocam Salah olabilir mi? Olur. Hocam bir daha koyamazsam kendimi parmaklayacağım artık, yeter. Ay yüz üç Maradona. Arkadaşlar bu nasıl yüz dört oluyor? Oluyor mu? Oluyorsa nasıl oluyor? Yorumlara yazın. Çiçek edition oldu. Bence yüz dört olur bu Maradona. Her türlü iddiaya varım ya. Çok olacakmış gibi bir hissiyat var içimde. Ama var ya, cincik gibi oldu. Hocam bir de aynı videodan maça giden değil mi? Bakın uzatmıyorum. İnceleme aynı video. Top açılımı aynı video. Maç aynı video. Uzatmak, sıkmak yok. Erkek işi bir video.
Sen de ne yaptın? Videoyu beğendim bile kardeşim. Kanala abone değilsen çok ayıp. Yarım milyon olacağız, farkında mısınız? Yaslan arkana, Maradona gameplay geliyor. Oynat bakalım. Ve rakibimiz geldi hocam Maradona'ya karşı. Nasıl bir çocuk adam. Bebişim hocam Erdal Bey hoş geldin. Ayrıca arkadaşlar şunu da söyleyeyim bakın. Son üç dört haftadır yani çocuğumun olacağını öğrendiğimden beri ya ikinci seferde ya tekte oyuncu çıkarıyorum. Bunun sebebi ne biliyor musun? Bakın bunlar çocuğun bereketi. Yüce Mevlam diyor ki ya kulum sen para harcama, para sana lazım. Sen daha beşlik alacaksın, puset alacaksın. Senin çok ihtiyacın var deyip Yüce Rabbim bana top harcattırmıyor. Topa para harcattırmıyor. Kurban olurum Rabbime. İyi ki varsın Allah'ım. Güzel. Ee, Rabbim doğrunun yanında her zaman. Hocam Mbappe olsa gel bebeğim. Gelsin tamam. Ama Mbappe çok pas atamaz ona. Bellingham sen gelir misin bir tane? Maçtaki rollerde Maradona sekiz izleyeceğimiz için sol korner Maradona. Sağ korner Maradona. Kısa free kick Maradona. Şöyle geldik. Maldini Saliba geliyormuş hocam bize. Bir de Rume gelsin. Tamam, çiçek edition oldu. Penaltıda Maradona. Rakibin kadrosuna bir bakmak istiyorum. Hemen bakalım. Maşallah tatlış tatlış. Güzel kadrosu var. Herkes bir tık ileride. Şunu da göstereyim. Bireysel talimatlarımı şu şekilde kullan. Aslında bu şekilde kullanmıyorum. Hocam hücum bir kapalı diyor. Burada hücuma çıkarken daha çok ofansif çıkacak oyuncu genelde Mbappe olarak belirliyorum ama burada dokunmayacağım hiçbirine. Niye dokunmayacağım? Takım dengesini bozmasın ama defansta defans yaparken Vieira'nın derine çizgiye gelmesi çiçek edition oluyor. Kontra hedefe de aa iki tane Vieira oldu. Tamam. Kontra hedefe de Rummenigge'yi koyuyorum ki forvetim hiçbir şekilde geriye gelmesin deyip çiçek gibi bir kadro yapıyorum. Ve maçımıza geldik. Karşımızda bir Fransa kadrosu var hocam. Kevin De Bruyne. Rakip başladı. Hop. Şöyle aldık Rummenigge'ye. Bellingham. Hop Maradona indi aşağı. Rummenigge'den Maradona'ya. Maradona sağ ayakla vurdu. Belo aşağı indirebilir mi? İndiremedi. Petri. Maradona yine sağ ayak. Tamam. İyi hayatım. İndir Wan Bissaka'cığım. Baba Vieira hop oynatmayın oynatmayın. Petri şöyle hocam Rummenigge'yi gördü. Bellingham şöyle Maradona'yı gördü. Ah be, vurdurmadılar. Bastoni'cim Maradona'ma saygısızlık ediyorsun. Farkındayım. Wan Bissaka. Pedri'yi gördü. Jude Bellingham. Ah be. Orada Luka Modric efsanesi var. Zekasıyla bizi alt etti derken biz Saliba'ya güvendik. İnandık hocam. Yali. Oynadı baba Bellingham'a. Bellingham'dan hocam Pedri'ye. Pedri gidiyor. Maradona ileri kaçtı. Maradona. Ama çal tuşuna basamadım. Özür dilerim Maradona'cığım. Bir dahakine basacağım. Maradona bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge'den Bellingham'a. Bellingham'dan Hakan'a. Hakan içeride Maradona var. Rummenigge var. Tanrı'nın eli Maradona geldi mi? Tanrı'nın eli Maradona geldi mi? Kafayı vurdu mu bu atım? Bu atım attı. Oğlum Arjantin diyorsan, Maradona diyorsan Tanrı'nın eli golü olur. Anlatabiliyor muyum?
Yali Hakan ortaya açtı. Bak elle çıkıyor bir de. Bir alışık adam, alışık böyle şeylere. Maradona, herkes dribbling veya e, falso beklerken Maradona'nın kafasının girişi.
Üstümdeyiz efendi. Vallah dostlarım efendi.
Wan-Bissaka bıraktı hocam Hakan'a. Maradona aldı. Bir de uzaktan silah sıkıyor bu adam. Şut çekmiyor hocam. Tehlikeli bir adam. Dikkat edilmesi gerek. Şöyle Saliba. Saliba'dan Bellingham'a. Bellingham oynatmadı hocam. Modric, Vieira'yı şöyle çekiyorum. Bindiriyor Costacurta. Şu dangalak atamaz. Tamam bizde bizde bizde. Costacurta hocam Yali'ye. Yali bıraktı Rume'ye. Rume'ye gelen Maradona'ya. Maradona. Bir çalım. Maradona, Maradona, Maradona. İlk maçında harikalar yaratıyor Maradona. Çok güzel bir çalım attı. Burada ekart etti rakiplerini. Ve skoru buldu. Oğlum size skills diyorum ya. Kimse anlamıyor ki. Ciddiyetimin farkına varın lan. Hocam. Şimdi Neymar. Gel bebeğim. Oo ama kalecim çıkma tuşuna bastım, çıkmayı tercih etmedi. Ben burada ne yapabilirim? Benim ne suçum var burada? Hocam Bellingham biraz geç oldu. Biraz geç oldu. Geç olsun güç olmasın. Ama biraz işte zorladık işte. Takımı da zorlamış olduk. Şimdi hocam son. Sondan Wan-Bissaka'ya. Wan-Bissaka'dan Maradona olmadı. Hop Belo. Bıraktı Maradona'ya. Maradona Rummenigge'yi gördü. Bellingham bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge'den Maradona'ya. Hocam vurdular. Lütfen. Bir de gelir mi lan free kick? Free kick gelir mi? Sağ sol vuracağım. Haydi Maradona. Haydi reis. Ulan çarpma be. Onu çarpmaz saçma oldu. Daha iyi vurulamaz ki o. Hocam Maradona çok uzağa oynar mı? Oynadı. Çok güzel pas Rummenigge. Rummenigge. Ah be, bir çalım attım. Belo Pedri'yi gördü. Pedri Maradona. Of, Yalı'ya doğru gitti. Bizim takıma bu kadar medeniyet yaramıyor. Orası burası ayrı oynuyor hepsinin. Hocam buraya bir tane yaratıcı oyun kurucu alalım. Bir de Eto'yu alalım buraya, tamam mı? Hakan'ın yerine de Musiala'yı alalım. Pedri'nin yerine de bir de Scholes çekelim. Böyle eğlenceli Maradona devam ki. Şöyle geldik baba. Yeni transferlerle stadyuma giriş yapıyoruz. Hoş geldin yirmi üç Nisan deyip. Hocam Paul Scholes, Maradona bıraktı Vieira'ya. Sneijder'i gördü. Sneijder'dan Maradona'ya. Maradona, Scholes kaçar mısın? Adam seni kaçtırmayı düşünüyor. Scholes'cum kendine gel ya. Birazcık güven ya kendine. Sen koşabilirsin, sen iyi bir çocuksun ya. Anam hayır. Şaka. Aa! <laughs> Kaleyi çıkardım geri getirdim ya. Daha geniş durması gerekiyordu pozisyonda. O da bak geri çekti. Zekice bir hamle yaptık ama daha iyi şut gelebilirdi. Yani daha iyisini yapabilirdin. Benim yeteneğim yüzde otuz, senin e, abdestsizin yüzde yetmiş olarak yorumladım. Teşekkür ederim. Hocam Vieira. Tamam. Aa ben niye?
Ben var ya çift pres mi yaptım, ne yaptım? Vieira da aldı, biz de dağıldık ha. Saçma bir pozisyon oldu. Hocam Eto'o, hocam Maradona, Vieira. Yapma lan. Lan ne oldu takımın defansına bir anda? Yıkıldınız lan. Sukos baba Maradona babayı gördü. Eto'o bıraktı Sneijder'e. Sneijder de hocam Musiala'ya. Maçı yenmek istiyorum, özür dilerim. Aa! Hayda siz. Maradona Sneijder kafaya geldi. Maldini vurdu. Saliba, Saliba vurur mu? Maldini benim vuracak niye forvetim yok? Niye hepsi stoper bunların? Forvet yok la. Ana bir Saliba vuruyor, bir Maldini vuruyor. Manyak mısınız oğlum? Başka forvetim yok mu benim? Güzel orta gol getirir. Arka direğe doğru açtı Maradona. Maldini vuramadı hocam. Lan pozisyondaki saçmalık ama çok kötüydü ha. Hayır be. Wan-Bissaka mısın be? Yapma, yapma, ben orayı oynamadım. Ya hayır be. Bizim takım saçma bir şekilde momentum yedi var ya. Şu an son golü de yer bak. Hala saçma. Bak çıkmıyor. Top çıkmıyor lan. Şaka gibi top çıkmadı. Ya neyse biz Maradona denedik zaten. Maç oynamadık. Ben alacağımı aldım kardeşim. Maradona'nın iki tatlı golü var. Bizimkiler ne yaptı? Klasman mı çıktılar? Peki iyi yapmışsınız. Tek kale oynadık. Sadece Maradona sekiz denedik. Ama ben ikna oldum. Baya hazırdı Maradona. Maçı kazansaydık güzel olurdu ama bizim takımın son saniye abdestsizliği rakip bir gusül aldı geldi devre arasında sanırım. Olur böyle şeyler. Elimize sağlık. Maradona'yı beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tekrar iyi bayramlar. Hoşçakalın.